Herkese merhabalar, ben Çağrı. Bugün Zoogross ailesi olarak ikinci bir şubemizi açıyoruz. Çok heyecanlıyız. Birazdan bir açılışımız olacak. Sizler için çok güzel de bir mağaza tasarladık. Umarım geldiğinizde beğenirsiniz. Balat'ı patilemeye geldik. Evet, Odunluk'tan sonra Balat'ı da patiledik. Şimdi sırada Özlüce var. Özlüce'de büyük ihtimalle Ağustos ayı gibi olacak. Yönetim Kurulu Başkanımız da zaten bunun müjdesini verdi. Bir başka videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.